Yeniçağ TV ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler, ekonomiye dair başlıkları konuşacağız. Piyasalar açısından önemli bir gün. Birazdan Amerika Birleşik Devletleri enflasyonu gelecek, onu konuşacağız ama hemen stüdyo konuğuma dönmek istiyorum. Yeniçağ Gazetesi ekonomi yazarı ve Paramedya editörü Remzi Özdemir bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Hemen o önemli veriyle başlayalım. Kritik bir gün geldi, çattı. Birazdan açıklanacak Amerika Birleşik Devletleri enflasyonu bizim için neden önemli? Onu konuşalım istiyorum ilk önce. Çünkü ta elin Amerika'sındaki enflasyonu bu kadar dikkatle bekliyoruz. Nedeni ne sizce?
Evet, güzel bir girişti. Elin Amerika'sındaki enflasyon bizi neden ilgilendirsin? Aslında sadece bizi değil, bütün dünyayı ilgilendiriyor. Nitekim Fed Başkanı'nın geçen bir konuşması vardı. Bu enflasyon sorunu sadece Amerikalıların değil, aslında dünyanın sorunu diye. Ve gerçekten de dünyanın sorunu. Çünkü Amerikan dolarının rezerv para olması nedeniyle Amerikan Merkez Bankası'nın ve Amerikan ekonomi yönetiminin aldığı her karar dünyayı ilgilendiriyor. Dolayısıyla şu anda Amerika'da yaşanan enflasyon da Türkiye'yi, hele Türkiye gibi gelişmekte olan piyasaların hasta adamı, hasta ülkesi Türkiye'yi çok ciddi ilgilendiriyor. Evet, belki hasta kelimesini farklı algılayabilirsiniz ama ekonomimiz ağır bir hasta. Merkez Bankamızın kasası 60 milyar dolar ekside ve her ay dış ticaret rakamlarımız ekside. Yani Türkiye'nin ciddi anlamda sıcak nakit dolara ihtiyacı var. Bu nedenle bizi çok ciddi ilgilendiriyor Amerikan enflasyonu. Çünkü buradan alınacak bir karar bütün gelişmekte olan ülkeleri, bak hatta şöyle bir söyleyebilirim. İngiltere ki İngiliz sterlini güçlü bir paraydı. Bugün neredeyse dolar karşısında artık bir sterlin bir dolar haline geldi. Euro'nun durumunu görüyorsunuz. İçerisinde Almanya gibi, Fransa gibi güçlü ülkelerin bulunduğu birliğin parası bugün bir doların çok altında. Oysa bir dönem parite 1.30, 1.40'ları görmüştü. Ağırlıklı olarak 1.20'lerde gidiyordu. Şu anda 1 euro 1 doların altına indi.
Şimdi dolar TL kanadına baktığımızda uzun bir süredir küçük hareketler olsa da genelde stabil seyrediyor ama şimdi bu enflasyon verisi geldikten sonra nasıl bir pozisyon alınacak ve bu pozisyon bizi nasıl etkiler özellikle uzun vadede?
Şimdi Amerikan enflasyonu neden oldu? Amerikan enflasyonu aslında enflasyonu yaratan da Fed'ti. Yani bugün Fed Amerika'da enflasyonu yarattı ve tekrar şimdi o yarattığı canavarı yarattı aslında ve o canavarla şu anda yine Fed mücadele ediyor. Ha tabii ki bu arada Amerika'daki o enflasyonun bol olduğu dönemde enflasyon neden oldu? Pandemi dönemindeki yaşanan sıkıntıları Amerika para basarak, bol para dağıtarak, hane halkına, şirketlere bol para vererek bir enflasyon yarattı, bir rahatlama sağladı. Nasıl olsa biz bunu bir süre sonra hallederiz dedi. İşte o bir süre bugün ve Amerika yaklaşık 4-5 aydır faiz artışına gitti. Aslında parasal genişlemeden çıktığı anda özellikle Türkiye gibi ülkelerin para biriminin olumsuz etkileneceğini biliyorduk. Çünkü bunu geçmişte de yaptı Amerika ve gerçekten de bizim uyarımızı iktidar, yani ekonomistlerin, uzmanların uyarılarını dikkate almadı. Almadığı için de bu hale geldi. Peki Amerika'da ne çıkar enflasyon bugün? Yani yüksek çıkar mı çıkmaz mı? Ya da yüksek çıkarsa ne olur, çıkmazsa ne olur? Bu soruya bence yanıt vermemiz lazım. Ben şahsen Amerika'da enflasyonun hafif de olsa beklentilerin üzerinde gelmesini öngörüyorum. Neden öngörüyorum? Çünkü Amerika'da halen daha bir dolaşan serseri para var. Çılgın bir para var ve bu çılgın para Fed'in piyasadan çekmemesi nedeniyle var. Ha, Fed bunu da elbette çekecektir faiz artışından sonra ama şu anda sadece Amerika'da Fed paranın maliyetini arttırıyor. Daha bunlar aslında şöyle diyebiliriz Kübra, fragman diyebiliriz. Yani büyük fırtınanın, büyük kasırganın fragmanı diyebiliriz. Asıl daha faiz artışından sonra bir de parasal daralma gelecek. Yani piyasadan dolar çekecek. İşte o zaman Türkiye gibi ülkeler için kıyamet olacak. Diyorum ya işte biz daha şu anda izlediğimiz sadece fragman ya da şöyle düşünebiliriz. Bir göktaşı dünyaya yaklaşıyor. Daha henüz atmosferimize girmedi. Girmediği için biz sadece onu gökyüzünde seyrediyoruz. Ama o eninde sonunda gelecek, bizi vuracak.
Evet, şimdi altını da konuşalım istiyorum. Altında düşüş bir türlü bitmiyor. Böyle hafif gözünü yukarı kaydırıyor gibi oluyor ama sonra tekrar bir satış geliyor ve düşüş devam ediyor. Altının yüzü ne zaman gülecek Sayın Özdemir?
Şimdi altını iyi anlayabilmek için önce doları konuşmamız lazım. Biraz o doları izah etmek istiyorum Kübra. Altın çünkü yurt dışında onsla da işlem görüyor. Evet. Yani bizde her ne kadar gram altını biz TL ile alıp TL ile satıyorsak ve oradaki yükselişi de TL kazancı olarak yansıtıyorsak da aslında altın ons birimi dolarla alınıp satılıyor. Dünyada altın düşerken bazen Türkiye'de yükselmesinin tek nedeni yurt içinde doların değer kazanmasıyla alakalıdır. Yani eğer bugün dolar değer kazanmamış olsaydı, dolar Türk lirası değer kazanıp dolar değer kaybetmiş olsaydı o zaman altın yatırımcısının zararı daha dehşet olacaktı. Çünkü düşünebiliyor musunuz? 2000 dolardan, 2100 dolardan altın şu anda 1700 doların altına geldi. Çok ciddi rakamlarda. Belki daha Bugünkü enflasyon rakamından sonra 1550 dolarlara kadar gerileme olasılığı var. Ama burada dolara çok iyi dikkat etmek lazım. İç piyasadaki alıp satanlar için ya da altın yatırımcısı için. Dolarda yükseliş devam edecek mi? Evet, bu Fed'in bu kararı, yani Amerika'da enflasyonun yüksek çıkması Fed'in 75 baz puanı kesin cebe koymasına neden olacak. Belki de 100 baz puanlık faiz artışını konuşacak Fed. Diyecek ki zaten dün Fed tutanaklarından biz enflasyonun öyle geçici olmadığını, enflasyonun daha da Amerika'da sorun haline geleceğini oradan aldık. O işareti aldık. İşte burada şunu söyleyebiliriz. Fed faiz artışlarını belki yarın 75 baz puanı 100 baz puana çıkartacak. 100 baz puana çıkartması halinde Amerikan doları değer kazanacak. Türkiye'de de kazanacak. Bugün Merkez Bankası arka kapı operasyonlarıyla, yani kamu bankaları aracılığıyla müdahale ediyor. Doları tutuyor bakın. Yani bu daha doların tutulmuş hali. Düşünebiliyor musunuz? 18,5 oldu. Yıl sonuna doğru 19-20'yi çok rahat görebilecek beklentiler içerisinde. İşte burada altın alan yerli yatırımcı ha dolar almış ha altın almış. Yani paralel gidiyor aslında. Ama dediğim gibi doları çok yakından takip etmeleri lazım. Ama altın uzun vadede ons olarak bu Fed'in faiz artışını, bunu her programda tekrar ediyoruz, bitirmeden bitmeyecektir Kübra.
Peki borsayı da konuşalım. Borsada uzun bir süredir yatay bir trend var ama Bakan Nebati borsa iyi olacak demişti. Tabii ne zaman iyi olacak bu önemli. Özellikle bankacılık hisseleri o parlak günlerine ne zaman dönecek?
Şimdi Bakan Nebati güzel bir adam. Güzel tweetler atıyor. En son işte Amerika'da bazı yatırım şirketlerinin üst düzey yöneticileriyle görüştüğünü söylemiş ama biz fotoğrafa baktık, orada pek o kurumun üst yöneticilerini görmedik. Daha ziyade fon yöneticileri, belirli seviyedeki insanları gördük. Elbette bir bakan gittiği zaman ülkesine yatırım çekmek için oradaki yatırım şirketlerini ziyaret eder. Fakat Türkiye'de durum çok farklı. Türkiye'de yabancılar şu anda Bakan Nebati'nin de sık sık dile getirdiği gibi yeni ekonomi modeli, yeni ekonomi modeli diyor ya, bu yeni ekonomi modelini yabancı benimsemiyor. Çünkü bunun akıl, mantık işi olmadığını görüyor. Bunun iktisat ilmiyle hiçbir alakasının olmadığını görüyor. Doğal olarak da bu ülkeden kaçıyor. Bakın, yabancı yılbaşından bu yana 6-7 milyar dolarlık bir çıkış yapmış. Hazine bonosunda, yani devlet iç borçlanma senedinde 1 milyar doların altına indi. Artık 500-600 milyon dolarlık bir portföy kaldı. Bir şey kalmadı. Yani bir dönem burada 30-40 milyar dolarlık devlet iç borçlanma senetleri vardı. Yabancı pozisyonu vardı. Bakın bunların hepsini verdi çıktılar. Şimdi borsa tarafına bakıyorsunuz. Borsa tarafında da satıyorlar adamlar. Yani yılbaşından bu yana işte borsa takasına, yabancı takasına baktığımız zaman şu anda 30 seviyelerinde, yani %30'a düşmüş yabancı payı. Bunun içerisinde bakın QNB, Finans Bank ve Garanti'nin o çağrı yoluyla alınan hisseler var ya, onları da kattığınız zaman %30'un altına inmiş. Yani yabancı mabancı yok şu anda piyasada. Peki yabancı neden gelsin? Yabancı çıkarken, arkasına bakmadan kaçarken neden gelsin? Bir. İkincisi, yabancının gelmemesi için, Türkiye'ye gelmemesi için ikinci bir sebep daha var. Amerikan borsaları, dünya borsaları, bu borsalarda da bunlar kendi canını kurtarmaya çalışıyorlar. Çünkü biraz önce de izah ettiğimiz gibi Fed'in parasal olarak daralmaya gidecek olması, faizleri arttıracak olması borsalarda düşüşe neden oluyor. Birçok hisse senedi Amerikan piyasalarında düşüyor. Adamlar orada kendi paçasını kurtarmaya çalışırken ya bir de kalkıp da halen işte yeni ekonomi modeli deyip de işte o nöro bilmem neli böyle kendilerinin dahi anlamadığı saçma sapan bir ekonomik modeli uygulayan bir ülkeye neden para getirsin ya?
Evet.
O parayı onlar öyle sokakta bulmuyorlar ya da FED gibi matbaada basıp piyasaya sürmüyor. O belirli bir yatırımcıların parası ve bu insanlar hesap soruyor. Parayı nereye yatırdınız? Onun için bir kere şunu borsayı anlayabilmek için yabancının kısa vadede ve orta vadede AKP'nin bu ekonomi politikası devam ettiği sürece gelmeyeceğini söyleyebiliriz. Yabancının gelmediği bir piyasada da seninle, benimle, Ahmet'le, Mehmet'le de borsanın olabileceği bu işte. Geçen ne yaptılar? İki spekülatör ki bunun sayısı 5'miş, tutuklandıklarını görüyoruz, 5 kişi. 5 kişinin tamamen krediyle, sanal bir parayla, sanal bir para yani ellerinde o kadar büyük para da yok yani. Sanal bir parayla al sat yaparak borsaya, bankacılık sektörü hisselerine %320 prim yaptırdılar. Ne oldu? Yani burada yine mağdur olan Türk vatandaşı oldu. Yabancı geldi mi? Vay işte Türk borsası gidiyor. Halk Bankası 3000 liradan 15 bin lira oldu deyip gelip 15 bin liradan hisse mi aldı? Hayır. Ya da işte Garanti Bankası ya da Akbank, Finans Bank mı aldı? Hayır. Olan yine burada küçük yatırımcı oldu. Türk yatırımcısı ne oldu? Çünkü 3 tane 5 tane spekülatörün, hatta manipülatörün yaptığı hareketin ağır bir faturası oldu ve şu anda borsa neden yatay gidiyor? Dediniz ya yatay gidiyor. İşte yatay gitmesinin nedeni bu. Bir, borsaya para girmiyor bakın. Borsaya para girişi yok. Ha, Ancak yerli yatırımcının da gücü bu kadar. Yani ben sana satıyorum, sen bana satıyorsun. Ben sana satıyorum, sen bana satıyorsun. Üçüncü bir kişi gelmediği sürece borsada karşılıklı alışverişlerle fiyat yükseliyor. Yani şu anda işte A bankasının, B bankasının bilançosu çok iyi. Ya da işte B şirketinin bilançosu ya iyi de yani borsada hissenin yükselebilmesi için taze para girişinin olması lazım. Bu borsaya para girmiyor Kübra. Para girmediği sürece bu borsadan kimse hayır beklemesin. Kısa vadede bunu önümüzdeki günlerde yine göreceğiz.
Peki kapanışa doğru gidelim. Sayın Özdemir, çok teşekkür ediyoruz sorularımızı yanıtladığınız için efendim.
Rica ederim.
Evet, Yeniçağ TV ekranlarından ekonomiye dair başlıkları konuştuk. Gözler 15.30'a kilitlendi. Amerika Birleşik Devletleri enflasyonu gelecek. Ardından kurları konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.